Evet, herkese selamlar. Ee, yeni bir bölüme geçiyoruz. Bu bölümde handler yapısına değineceğim. Ee, handler yapısından biraz bahsedeceğim ama ondan bahsetmeden önce geçen haftaki e, query interface e, yapısından bahsedeyim. Neler yaptık? Geçen hafta endpoint'imizi oluşturduk. Endpoint'imizden query'mizi çağırdık. Bir query interface'i oluşturduk domain e, layer'ımızın içine. Bir tane query'mizi oluşturduk infrastructure'ımızın içine. Bu infrastructure query'miz database'den işlemimizi yaptı. Daha sonra bir model oluşturduk film için ve bu modelimizi database'den e, çektik ve dışarı verdik. Yani database statik yapımız şu anda. Handler'a gelecek olursak, handler'ın asıl amacı aslında bir e, structure yapısı. Örnek veriyorum. Şimdi bizim bir tane daha query'miz olsun. İşte bu query'de kullanıcıyı çeksin. İşte örnek veriyorum, bir modelimi daha oluşturayım. Bu modelde de e, neyden bahsedelim? İşte user diyelim. User record oluşturalım. Ve user'ımızın e, bir tane I D'si olsun ve bir tane de ismi olsun. Şimdi modelimiz olacak ve bununla ilgili bu user'ı da örnek veriyorum. Hani database'den çekeceğiz. Bunu neden yapıyoruz? Normalde tabii ki database'den user ve film e, relationship'i varsa biz bunu zaten e, iki tablo içinde hani obje olarak alabiliriz. Ama örnek veriyorum, sen filmleri bu database'den aldın. Ama user'ı başka bir database'den alacaksın ve user'la filmleri burada eşleyip döneceksin. Bu tarz logic işlemleri handler'da yapmamız gerekiyor. Handler genelde logic e, yapısını taşıyacak. Hani bu karmaşayı orada halledeceğiz. Bunda nasıl olacak? Yine aynı mantıkta aslında. Bu sefer handlers klasörü oluşturuyoruz. Yine query ile aslında aynı mantık. Sadece bir ara katman olacak. Bu da ne olacak? Örnek veriyorum. İşte bizim bir sayfamız var. İşte bu sayfa ne olacak? İşte örnek veriyorum. Overview, hani filmleri, kullanıcının filmleri göreceği sayfa olacak. Biz de buna diyeceğiz ki işte get overview handler olacak bu. Handler. Daha sonra da tabii ki bu interface olacak bu kısımda.
Şunu hemen sileyim, tekrar oluşturayım. Şimdi get overview handler interface'imiz olacak. Ve bir de bunun class'ı olacak. Handler class. Tamamdır. Şimdi bir tane de query oluşturalım, örnek veriyorum. İşte yine işte get user query, bu interface, buraya da get user query diyorum. Bu da class metodumuz olacak. Şimdi burada yine aynı işlem. Burada filmleri almak yerine e, burada sadece şeylerimizi alacağız. E, user'ımızı alacağız, örnek veriyorum. Ve bir tane aslında user alacağız. Bu normalde işte current active user olacak. Ama biz burada tabii ki sahte bir senaryo oluşturacağız bu durum için. Daha sonra get user'ı yine interface'imize tanımlayalım. Daha sonra list olmayacak. Sadece tek bir user dönsün bana. Bunun da I D'si ve name'i vardı. Ve bu da tabii ki, örnek veriyorum, John olsun. Tamam, şimdi bunu aslında biz yine database'den çekeceğiz ama şu anlık sahte bir e, statik bir data oluşturuyorum. Şimdi interface'imizi düzenleyelim. O da yine user e, e, class'ı dönecek. Ya, tabii yanlış interface'e geçtim. Bunun şu olması lazım. Şunu kopyalayalım ve user'ımızı verelim. Tamamdır. Şimdi bu user'ımızı dönüyor. Get films. Bu da current user olsun, örnek veriyorum. Buna yanlış interface tanımlamışız. O yüzden hata veriyor. Tamam, şimdi e, query'mizi oluşturduk. Şimdi iki query'miz var ve biz bu iki datayı birleştirmek istiyoruz. Yani aslında benim filmsimde de ne olacak? İşte Benim aslında filmsimin içinde bir de aslında bu filmin ait olduğu, örnek veriyorum, user olacak. User I D diyelim. Hani bu film kimin e, ekranına kaydedilmiş, örnek veriyorum. Şimdi tabii buna da şimdi bir user I D vermemiz lazım. Ee, user I D yine bir olsun. Bu da iki olsun. Şimdi handler metodumuza yine query'deki gibi bir metot tanımlayacağız. Bu handle, handle olacak. Bu bize aslında neyi dönecek? Yine bu bize yeni bir işte e, yapı dönecek. Ne olacak bu? Film user yapısını. O yüzden aslında yeni bir model oluşturmam lazım. İşte user films olacak. User'ın filmlerini dönecek. Hmm, Evet, daha sonra bunu yine class olarak oluşturalım. Films class ya da record yapalım. Şimdi bu tabii ki ne alacak? User I D. Aslında bu ikisi de aynı user'a ait olsun. Yok, burası değil. İki filmimiz de aynı user'a ait olsun şimdilik. Evet, bu neyi dönecek şimdi? User films'i dönecek. Ama aslında liste dönmeyecek. Sadece current user dönecek. Ve bu user films de ne olacak? Bir user alacak ve bir de film alacak. Ben burada aslında örnek bir e, logic oluşturuyorum ki handler'ın nasıl kullanıldığını anlayalım. Şimdi önce programımıza gidelim. Buraya get e, user'ı da tanımlayalım. Aynı şekilde handler'ımızı da ekleyelim. Get overview handler, get overview handler. Bunları da ekleyelim. Tabii bu da yine get overview interface'ini alacak.
Daha sonra da şimdi ben şimdi işte burada query'lerimi artık burada çağıracağım. Ben normalde query'mi endpoint'te çağırmıştım. Şimdi eğer handler'ım olmasaydı benim bu bütün logic'i bu endpoint'in içinde yapmam gerekirdi ve bu burada bir e, karmaşa yaratıyor. Onun için handler ara katmanını kullanıyoruz. Handler'ımızı birinde films olacak, diğerinde ise user handler'ımız olacak. Bunları burada çağıracağız. Ee, ve buraya şimdi endpoint'imize gittiğimizde burada artık get overview handler'ı çağıracağım. Get overview handler, bu da handle metodu. Tabi bunun içine metodunu tanımlamadık. Onu da tanımlayalım. Şimdi bu da handler metodunu alacak ve bize tek bir tane user films dönecek. User films'in içinde de bir tane user var aslında ve list olarak onun filmleri var. O yüzden bunu liste yapacağız ve films olacak. Şimdi benim şimdi burada query'lerimi kullanmam lazım. Ne yapacağım? Bir tane değişken tanıyacağım. Bu ne için? User'ı almak için. Get user query ve bana örnek veriyorum. Current user'ı veriyor. Ve başka bir tane daha oluşturacağım. Ama tabii ki bunu asenkron olması lazım. Ve bunu da böyle yapmamız lazım. Daha sonra buradan da films alacağım. Films alacağım. O da get films nokta query olacak. Aslında ben normalde filmleri alırken e, user I D verip bunları çekmem lazım. Onu da eğer vakit olursa şimdi gösteririz. Şimdi ne oldu? Ben current user'ı aldım ve filmleri aldım. Buradan current user'ımı alıyorum. Tek bir tane. Buradan da film listemi alıyorum. Şimdi handler'ımıza geldik. Evet, benim current user yeni fonksiyonum ne olacak? User films değişkeni. Ve buradan diyeceğim ki Yeni bir tane yeni bir tane user film class'ı çağır ve buraya ben ne yapacağım? Current user'ı vereceğim ve films'leri vereceğim. Aslında bu liste. Birden fazla films var. Ve daha sonra bunları da döneceğim. Artık buna gerek yok çünkü benim e, metodum artık asenkron. Bunu böyle döneceğim. Şimdi fark ettiğiniz üzere, örnek veriyorum, iki tane kullandık ve bunu yeni bir değişken attık. Şu an bu on tane de olabilir. Böyle on tane farklı bir e, query de çağırabilirsiniz ve bunları logic'lerini birleştirip tek bir metoda yine atabilirsiniz. O yüzden handler'ın amacı burada karmaşıklığı azaltmak. Bu e, logic'i endpoint katmanında kurmak yerine handler'da kuruyoruz ki e, buradaki karmaşıklık azalsın ve benim aslında genel e, .NET'teki A P I e, structure'ım bu olacak her zaman. Bir tane endpoint'im, o endpoint'in handler'ı bir tane veya e, iki tane ama genelde tabii ki bir tane oluyor. Çünkü bir endpoint'in genelde bir görevi var. Daha sonra bu handler parametresi de olabilir, parametresi de olabilir ve bize geriye her zaman bir e, class dönecek, bir model dönecek ve bu modelde de istediğimiz datalar olacak. Daha sonra da bu handler'ın içinde de database'den datasını almasını istediğimiz query metotlarını çağıracağız. Bu query metotlar da zaten buradaki dataları database'den alacak normal şartlarda ve burada dönecek. O yüzden şimdi şu an aslında kodumuzun hazır olması lazım ve çağırdığımızda artık bizim user films'lerini dönmemiz lazım. Bir bakalım nasıl görünüyor şu anda. Evet, şu an films'lerimiz var. Execute diyelim. Fark ettiğiniz üzere user'ımızı aldık ve o user'ın filmlerini aldık. Tabii şu an user I D ile herhangi bir şeyi eşlemedik. Yani biz şu an, örnek veriyorum, I D'mizi, bu user I D'mizi iki de yapsak biz bunları alacağız. Çünkü hani I D ile bir işlem yapmak, fark ettiğiniz üzere I D iki olarak değişti ve burada bir. Benim aslında normalde amacım ne olacak normal e, database'li bir işlemde? Diyeceğim ki current user'ımın objesini bileceğim ve diyeceğim bu user'ın bana filmlerini getir ve user'ın objesini de içine göm, örnek veriyorum. User'la filmlerini böyle getirmiş olacağız. Bu şartlarda, örnek veriyorum, şunu şöyle e, yapabiliriz. Ben buraya ne yapacağım? Bir user I D parametresi göndereceğim. Bu metodu çağırırken. Neden? Çünkü ben sadece bu user'ın filmlerini istiyorum. Ve bu user I D'yi interface'ime de ekliyorum. Daha sonra ben normalde işte bu kısım database'den olacağı için database'e istek atarken filtreleyeceğim. Ama burada diyeceğim ki, örnek vereyim, bu my films'lerin current user films diyeceğim mesela. Sonra da şu anlık sadece klasik bir query, dotnet query'si yapacağım. Burada diyeceğim ki eğer use film film nokta user I D eşit eşitse benim parametre user I D'me ve bunları döneceğim. Daha sonra da tabii şu an şey oldu e, ama ben öyle yapacağım. Eğer bu varsa bunu, öbür türlü de boş bir şey dönelim. Count büyük sıfırsa hmm, evet, galiba şey yapacağım. Bunu içinde yapmam gerekiyor herhalde. Neyse, şu anlık şey yapalım. Çok karıştırmaya gerek yok. Bunu optional yapalım. Yani bizim geri dönüş e, kısmımız optional olsun. Ve hmm, bunu bunu yapmam gerekiyor. Ya da şöyle yapalım. To nokta to list yapalım bunu. Ve şunu da tekrar alalım çünkü oradan e, null gelmeyecek.
Daha sonra burada şu an ne hatası alıyoruz? Evet, user I D ile hiç implement etmedik onu diyor. Şimdi mesela örnek veriyorum, bizim user I D'miz burada ne olacak? Ee, bir olacak. Not implemented uh, interface member. Hmm. Evet, bir hata alıyorum ama interface member bir hata aldık. Long user I D new list, tamam. Hmm, new list. Evet, herhalde evet, bu buradan onu döndüğü için to list diyelim. Şunu şuraya alalım. Şuna bir tane daha film. Örnek veriyorum, bir iki tanesi bu olsun. İkincisi bu olsun. Bu da Soft Wings üç olsun. Bu iki olsun. Bu da bir olsun. Şimdi burada bir hata yapıyorum ama şeyimi hatamı fark edemedim şu anda. Bir yerde bir noktayı kaçırıyorum herhalde. Şimdi bir ChatGPT'ye soralım bakalım. Böyle durumlarda e, iyi işe yarıyor. Çünkü şu an göremediğim bir nokta var. O yüzden hmm, evet, çünkü benim I D'yi buraya almam gerekiyor. O parametreyi çünkü biz e, query'den alıyoruz. Evet, orada bir. Şimdi ne yaptık? Biz buraya bir I D gönderdik ve bu I D ile e, array'imizi filtreledik ve onu döneceğiz. Yani bu durumda benim user'ımın I D'sinde e, benim user'ımın I D'si mesela bir. Ne olacak? Şu an ben sadece şu iki filmi almam gerekiyor ve üçüncüyü almamam gerekiyor. Şimdi bir çalıştıralım kodumuzu ve çalıştırdığımız zaman bakın sadece bir ve ikinci filmi aldım. Çünkü benim user'ımın I D'si bir. Eğer ki örnek veriyorum ben User'ımın I D'sini iki gönderirsem buradan, çünkü buradan biri gönderdim. Buradan iki gönderirsem buradan user'ımı user I D ikinin filmini alacağım. O da sadece üçüncü film. Burada çünkü datalarımız no, datalarımızı böyle ayarladık. Yani evet, bu bölümde handler yapısına değindik. E, handler yapısı bizim hani birkaç tane database e, request attığımızda bu logic'leri taşıyacak katman olacak. Ve genelde her endpoint'in bir tane handler'ı olacak. Bu handler'da genelde bir tane logic taşıyacak. İşte filmleri getirmek, film kaydetmek, işte ana sayfayı yüklemek falan gibi hani gerekli dataları. Ee, bu bölümlük bu kadar yeter. Önümüzdeki bölümde de e, bir command'lara değiniriz. Query'den farkları ne? Ve oradan belki e, bir database kurulumuna geçip normal e, statik data kullanmak yerine e, bir database isteği atarız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.